Otur bakayım. İlaç ister misin? Al bakalım bu ilacın. Heh. Aferin sana. Oh. Al bakalım bu da ödülün. Oh. Aferin Ayşe. Al bakalım bu ilacın. Heh.
Her seferinde de korkuyorum.
Al bakalım babacığım. Bu da ödülün. Çiğniyor bir de ya, hani anladın mı? Hiç tadını sevdi yani hani. Hepsi gitti. Öpücük. Öpücük. Al öpücük. Vereceğim vereceğim. Öpücük ver önce. Öpücük ver önce. Oh öpücük ver. Ha? Öpücük ver öpücük. Oo bak kocaman dilim.
Of. <laughs> Bak video bütün numaraları yapıyor şu an.
Allah be. Allah be. Oh. Sen böyle uslu uslu yemek ye, ben her zaman seni beslerim. Babam benim. Al bakalım. Ha. Al bakalım. Bir de böyle al. <laughs> Kibar. Kibar ve ucuyla alıyor. Hmm.
Tabii.
Hani Dogo Arjantin'den normalde korkarlar. Bak kibar çocuk bak. Al. Hı. <laughs>